Merhabalar, ben Gezginhan. Size bir sorum var. Sizce hayal kurmak mı yoksa hayal kurup peşinden gitmek mi bir insana daha çok yakışır? Peki ya size başka bir soru. Dar görüşlülüğü ve ön yargıları yenmenin en iyi yolu nedir? Yanıt veriyorum, tabii ki de gezmektir. İnsan gezmeden kendini tanıyamaz. Kendini tanımayan çevresini hiç tanıyamaz. Peki ya siz iki gününüzün bir olmasından, hayatınızı ertelemekten halen daha sıkılmadınız mı? Özgürlüğe giden yolda yeni yerler, tatlar, heyecanlar, hayatlar, maceralar ve daha fazlası için bu adama katılmaya ne dersiniz? Unutmayın, bir gün sizin şehrinizde ve hatta ve hatta mahallenizde bile karşılaşabiliriz. Aklımda 81 il diyerekten daha önce çıkmıştım yollara. Antep, Adana, köy falan filan derken sonunda çok uzun zamandır merak ettiğim olan İzmir'e de gittim. İzmir benim için birçok konuda ilk oldu. Mesela ben şimdiye kadar korkudan hiç uçağa binmemiştim. İzmir'e giderken ilk defa uçağa bindim ve uçak korkumu da yenmiş oldum. Ayrıca ilk defa bir Ege şehrini gezdim. Tabii Çanakkale'yi de çok merak ediyorum. Orası da ayrı dava. Orayı da geleceğim. Çok yakında geleceğim. Her neyse, İzmir anımı anlatmaya başlıyorum. Bir gün Emre beni aradı, dedi ki işte Burak, İzmir'e bilet aldım. Hadi gidiyoruz şu tarihte. Ben dedim hadi gidelim, eyvallah tamam sıkıntı yok abi, gidelim biz de. Falan filan derken gideceğimiz gün geldi. Bulutların arasından böyle süzüle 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 bir güzel yolculuk geçti. Tabii o bulutların toplanmış pamuk tarlası gibi görüntüsünü görünce görüntü almadan duramadım falan filan, Inter Milan derken sonunda havaalanına indik. Yani İzmir'e indik. Zaten havaalanından çıktığınız zaman ilk binebileceğiniz şeylerden birisi İzmir'in Kezban diye bir metrosu var. Ona bindik. Kezban mıydı la o? Yok, Kezban değil de başka bir şeydi galiba. Her neyse o şeye bindik. Alsancak'a doğru yol aldık. İzmir'deki ilk 4-5 saatimiz hiç güzel geçmemişti. Hatta ilk 4-5 saatte bu nasıl bir şehir demiştik. Gerçekten de öyleydi. Çünkü insanlara adres soruyoruz, bilmiyorlar, etmiyorlar. Sonra bizim gezginlerden oluşan bir topluluğumuz var, bir oluşumumuz var. Oradan kendimize bir arkadaş edindik. Daha doğrusu Emre ile bana kahvaltı ısmarlayacak bir arkadaş bulduk orada. Sağ olsun birisi çıktı oradan geldi, bizi bir güzel doyurdu, içirdi, yedirdi. Sonra herkes dağıldı. Ondan sonra biz tekrar sahile doğru, yani kordon deniyordu galiba oraya. Kordona doğru yine yol aldık. Zaten ilk günümüzde o Alsancak'la Konak arasını kaç defa tavaf ettik. Yani biz bile matematiğimiz yetersiz kalırdı, emin olun. Zaten ayaklarımız akşam böyle yürümekten, şişmekten, yani sıradan bir insan bacağı değil, bildiğiniz Roberto Carlos bacakları olmuştu. Biraz önce de dediğim gibi İzmir'i ilk birkaç saatte şöyle fazla beğenmemiştik. Övdükleri İzmir bu muydu diyorduk, şu muydu diyorduk falan diyorduk, eleştiriyorduk İzmir'i. Etrafa bakıyorum, güzel kız yok. Şöyle falan filan derken sonunda akşamüstü olmuştu. Kıbrıs Şehitliği dedikleri yer aynı bildiğimiz İstanbul'un Taksim'i. Ama burası İstanbul Taksim'den biraz daha güzel. Yok, Taksim mi daha güzel la? Bir düşüneyim. Taksim böyle bir tık daha güzel gibi sanki. Zaten oraya ilk gittiğimde dikkatimi çeken şey boy ortalamaları oldu. Kısa bir boyum yok ama uzun da bir boyum yok doğruya doğru. Fakat oradakilerin aralarına kaynayınca kendimi bayağı bir cüce hissettim.
Cüceyim ben cüceyim, senin o ağzını yerim. Sonra Kıbrıs şehitliğinde gezerken Alaaddin diye bir sokak müzisyeniyle karşılaştık. Gitarı tamamen kendisi öğrenmiş, yani hiç eğitim almamış bu konuda. Hatta notaları, akorları bile bilmiyor. Ama adam gitarı böyle eline aldığı zaman hayvan gibi şiir yapıyor ya. Tabi canlı müziği de bayağı sevdiğim için oturdum, hiç sıkılmadan 1,5 saat boyunca onu izledim. Alaaddin Reis, duyuyorsan buradan yaz bunu kenara bak, yaz yaz. Sen ünlü yapacağım, göreceksin, sen ünlü yapacağım. Sonra Alaaddin Reis'i de dinledikten sonra epeyce bir yorulduk, dedik Emre hadi gidelim kalacağımız yere doğru. Kahvaltımızı da yaptıktan sonra saatin oraya doğru gittik konaktaki. Benim YouTube'daki ilk somut takipçim diyebileceğim birisi daha önce ben İzmir'e gelmeden önce bana yazmıştı, işte İzmir'e gelirsen seni ben gezdireceğim demişti. Ben de dedim ki tamamdır bacı, gezdir. Sen öyle diyorsan boyumuz dereotundan incedir. Gerçi biz mi onu gezdirdik, o mu bizi belli değil ama bayağı keyifliydi. Yani Japon turist mantığına karşıyım, bana hitap etmiyor. Çünkü gezerken önemli olan kendin bir şeyler keşfetmektir. Ne hikmetse ikinci günde yine Konak'la Alsancak arasında bayağı bir tavaf ettik. Sonra dedik ki İzmir'e geldik, şu Karşıyaka'da bir gidelim, 35.5'a gitmeden olmaz. Karşıyaka'ya gittiğimde şöyle bir şey gözlemledim. Açık konuşmak gerekirse Karşıyaka'yı bir Konak kadar, bir Alsancak kadar sevmedim. Yani tabi oralar da güzel yerler ama bir Alsancak Konak değildi benim için. Bir de kızları daha az güzeldi. Son direkt hadi gidiyor, hadi gidiyor, buradan bir şey çıkmıyor, hadi gidelim dedim, geri konağa gittik. Sonra tekrar bu tarafa döndüğümüzde bir de baktım ki Atatürk evi. Dedim bakalım İzmir Atatürk'ü seviyor. Şu İzmir'in Atatürk evine bakalım bir de. İçeri girdiğin zaman siz zaten direkt bir bal mumu heykelleri karşılıyor. Yalnız bu bal mumu heykelleri öyle basit bir bal mumu heykelleri değil. Fevkaladenin fevkinde bir benzerlik var. Sonra buradan da çıktıktan sonra zaten artık yavaş yavaş akşam olmuştu. Biz dedik hadi şu şeye bir daha akalım. Var ya Kıbrıs şehitliğine, dedim belki Alaaddin Reis'i bir daha görürüz. Gittik, Alaaddin Reis'i ben nedense bulamadım. Herhalde kendine izin vermişti o gün. Öyle mal mal dolandık işte, gece olana kadar öyle saçma sapan anlamsızca dolandık. Oraya buraya baktık. Sanki İstanbul'da olmayan şeyler gibi. Sonra gittik tekrar eve, yattık uyuduk. Bayağı bir yorulmuştuk yine o gün. Üçüncü gün ise asansör diye bir yer vardı. Asansöre gittik yine 3 kişi. Yalnız asansörün oraya vardığımızda böyle ya ardı arkası bildiğiniz bulutlara kadar çıkan merdivenler var. Sonra oradan da ayrıldıktan sonra artık o gün İzmir'deki son günümüz olduğu için yavaş yavaş yola koyulmaya da başladık. Aslında İzmir'de gezeceğimiz çok daha fazla yer var. Üçüncü gün aklımda hep acaba dedim uçağı bilerek kaçırsam falan mı? İzmir'de biraz daha mı kalsam? Çünkü gerçekten çok sevdim İzmir'i. Her neyse, genel olarak İzmir gözlemimden bahsedecek olursak İzmir'i ben çok sevdim, çok beğendim. Gerçekten çok rahat bir şehir. İnsan olduğunuzun ve insan denen varlığın çok özel bir varlık olduğunu Net bir şekilde hissedebileceğiniz bir şehir İzmir. Çünkü özellikle insanlarına değinmek gerekirse çok sevecen, yardımsever insanları var. Ondan sonra çevreye olan saygıları zaten, yani İstanbul'da parkların içine neredeyse sıçan insanların içinden yere çekirdek kabuğu bile atmayan insanların içine gittiğiniz zaman bunun zevki daha bir ayrı oluyor. Kızlar hakikaten güzel. Kısacası dostlar, fırsatınız varsa eğer gidin İzmir'i gezin, görün. Önümde daha gezeceğim, yaratan izin verirse birçok şehir var. Bu şehirlerde buluşmak dileğiyle unutmayın, bir gün sizin karşınıza bile çıkabilirim. Kendinize şimdilik çok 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 iyi bakın, esen kalın. İzmir'in dağlarında çiçekler açan.